Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Selamun aleyküm. Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem İsra ve Miraç gibi çok yüce nimetler, gece yolculuğu, gece yolculuğunda da çok harikulade ihsanlar, ikramlar nasip etmiş. Burada bugün bu sohbette vurgulamak istediğimiz şey gece sırrı, gecelerin, gece ibadetlerinin insan üzerinde etkisi. Yani miraç yapması, ruhun uruc etmesi, yücelmesi, kemale ermesinde, çok yüce alemlere erişmesinde, çok yüce bir kıvama erişmesinde gecelerin sırrı. Gece ibadeti çok oldurucu, olgunlaştırıcı, çok etkili, kemale erdirici bir yönü var. Özellikle de şu sıkıntılı zamanlarımızda küçücük çocukların bile, Müslüman çocukların bile öldürüldüğü, mahvedildiği, kahredildiği bir zamanda, Müslümanların üzerine gelindiği bir zamanda Müslümanların gece ibadetlerine, Kur'an okumaya, namazlara, beş vakit namazla birlikte gece nafile ibadetlere ve dualara çok ihtiyacı var. İnşallah buna dikkat çekmek için anlatmaya çalışacağım. Rabbim tesirini halk eylesin. İsra suresinin 1. ayet-i kerimesinde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksallezî barekna havleh. Barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semi'ul basir. Allah Celle Celaluhu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir gecede kulunu yüce bir yolculuğa çıkardığını anlatıyor. Tamamını İnşallah bir sonraki sohbette anlatacağım ayet-i kerimenin anlatmaya çalışacağım. Fakat biz baş tarafında, ayetin baş tarafındaki gece sırrına dikkat çekmek istiyoruz. Subhanellezi esra bi abdihi leyla. O Allah şanı yücedir, eksikliklerden münezzehtir ki kulu Muhammed'i gecenin bir kısmında yüce bir seyahate çıkarmıştır. Mescid-i Haram'da Mescid-i Aksa'ya. Diyor ki gecenin bir kısmında, leylen gecenin bir kısmında demek, tamamında değil.
Zaten orada esra kelimesi gece yolculuğuna çıkardı demektir. Hem gece yolculuğu diyor hem de tekrar bir daha gecenin bir kısmında olduğunu söylüyor. Bundaki sır nedir? Birkaç hikmeti var ama özellikle konumuzla alakalı olanı alimler şöyle vurguluyorlar. Gece ibadetlerinin oldurucu, olgunlaştırıcı, yüce tesirine dikkat çekmek için, kemale erdirici ve kalıcı tesirine dikkat çekmek içindir diyor. Zaten Müzzemmil Suresi 73. Sure 6. ayeti kerimede de Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki İnne nâşi'etel leyli hiye eşeddu vat'an ve akvamu qîlâ. Muhakkak ki gece ibadete kalkmak, gece Rahman'ın huzuruna yönelmek, huzuruna durmak, Rab'be yönelmek çok etkilidir, tesirlidir ve tesiri hem çok hem de kalıcıdır. Ve kıraatler, dualar, sözler, yalvarışlar bunlar da hem kıvamlıdır, akıvamı hem kıvamlı hem de kuvvetlidir. Allah indinde hora geçer. Rabbim duaların çok makbul olduğu gecelerde bu ümmeti Muhammed'i uyanık eylesin, şuurlu eylesin, Hakka yönelenlerden eylesin, makbul dualar etmeyi nasip eylesin. Çünkü çok ihtiyacımız var. Zaten gece namazlarının, gece ibadetlerinin önemine dikkat çeken hadis-i şerifler ve ayet-i kerimeler çok. Mesela bir tane daha söyleyeyim, hadis-i şerif söyleyeyim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Rak'atani fi cevfil leyli hayrun min elfi rak'atin min nehar." Gecenin bir kısmında insanın kalkıp ibadet etmesi, iki rekat namaz kılması gündüzün kılacağı 1000 rekattan daha üstündür. Gecenin ibadeti zor. 2 rekat gecenin ibadeti gündüzün 1000 rekatından üstünmüş. Ne demek? 500 katı. Üstündür diyor. Daha üstün. Demek ki en az diye çevireceğiz. En az 500 katı. Neden? Çünkü gece ibadeti zor. Ayrıca gece ibadetinde tesir büyük. Kulların başka meşguliyetleri var gündüz. Gürültüler var, patırtılar var. Gece ibadeti Rabbi ile baş başa daha samimi oluyor. Riya yoktur. Kendi evine çekilmiş, kendi ibadethanesine çekilmiş, Rabbi ile baş başa. Ve geceleri Allah'ın rahmeti sağanak sağanak yağıyor. İşte bu gecelerin oldurucu ve olgunlaştırıcı, kemale erdirici gücüyle gecenin 2 rekat namazı gündüzün 1000 rekat namazından daha eftal deniliyor. Bundan dolayı da zaten yatsı namazıyla sabah namazı ki zor namazlardır. Özellikle Yazın sabah namazı çok erken vakitte, gece yatsı namazı da çok geç vakitte. İşte Peygamberimiz bundan dolayı ne diyor? Münafıklara en ağır gelen bir namazdır. Sevabı çok büyük. Bir kadaril mağrem el maneb genel kaidedir biliyorsunuz. Arada bir söylüyoruz. Yani zorluk ne kadarsa sevabı da o kadar yüce. Yapmacık bir zorluk değil, tabii bir zorluk yani. Başka bir ayet-i kerime daha söyleyeyim. Mesela İsra suresinin 79. ayet-i kerimesinde Allah Celle Celaluhu peygamberimize gece fazladan nafile ibadet etmeyi farz kılmış. Yani 5 vakit farzın dışında gece teheccüde kalkması da peygamberimizin ona farz idi. Bize müstehap. Yani yapsanız iyi olur. Sizin için çok büyük sevabı var. Seçmeli. Ama yapmayan insan da günaha girmez. 5 vakit farzın dışında Peygamber Efendimiz'e ayrıca gece teheccüd namazı. İsra 79 diyor ki وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّتْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَى اَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. Makamı Mahmud bir kişiye verilecek. Mahlukatın zirvesi. Peygamber Efendimiz'e lütfedilecek Allah'ın izniyle. Ama Allah Celle Celaluhu onun oraya erişmesinin yani yolunu da söylüyor. Ne diyor? Gecenin bir kısmında ey Habibim sana mahsus olarak farzların dışında ayrıca nafile olarak ki ona farz teheccüd namazı da kıl. Rabbine yönel, böylece Rabbin seni en yüce övülmüş makam olan ve mahlukattan bir kişiye verilecek olan, tabii ki onu ben ekliyorum hadis-i şeriften, bir kişiye verilecek. O makam-ı Mahmud'a eriştirsin. O makam Mahmud ki mahlukatın zirvesi. Şöyle bir üçgen düşünün, piramit düşünün. Zirvesinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii o makam-ı Mahmud'dan hissesi de başkalarının çok olacak. Peygamberimizin adeta kurmaylarından olma imkanı var insanlara. Ne kadar peygamberin yolundan gider, sünnetini yaşar, ahlakını ahlak edinirse insan o kadar makam Mahmud'da değil mi hissesi bol olur. Rabbim hissemizi bol eylesin. Demek ki makamı Mahmud'a erişmen için geceleri ayrıca teheccüd namazı da kıl diyor. Hatta bir önceki ayette de İsra 78'in sonunu söyleyelim. İnne Kur'anel fecri kâne meşhûdâ. Sabah namazı fecirde kılınan, imsaktan sonra güneşten önce kılınan, asıl vaktinde kılınan ki o vakitte kılmak lazım. Bazıları sabah namazını güneş doğduktan sonra kuşluk vaktinde kılıyor. Maalesef çok sevabı az oluyor. Hakiki vakti ne zamandır? En üstün vakti ne zamandır?
Güneşten öncedir, güneş doğmadan öncedir. İmsakla güneş arası. İşte imsakla güneş arasındaki fecir namazı, yani sabah namazı meşhuttur diyor. Meşhudun iki manası var. Bir, görülesi, görülmeye değer, o kadar yüce bir ibadettir demektir. O vakitte kılınan namaz ve o vakitte okunan Kur'an, tilavet edilen, kıraat edilen Kur'an. İkinci manası ise meşhud, gece melekleriyle gündüz meleklerinin buluştuğu ve müminle beraber kıldığı namazdır, kıldığı vakittir. Yani insanın amellerini yazan melekler, gündüz melekleri var, vardiya usulü tabiri caizse çalışıyorlar. Bir de gece melekleri var. İşte gece ve gündüz meleklerinin ikisinin bir arada olduğu vakit sabah namazı vaktindir. Sabah namazında müminle beraberdirler. Bu yüzden gece ve gündüz meleklerinin buluştuğu, aynı zamanda görülesi muhteşem bir değeri olan namazı da diyor, aman dikkat edin, kaçırmayın, tam vaktinde kılın. Ayrıca bakın, ayetin numarasını da söyleyeyim. Secde suresi 16. ayet-i kerimesi de Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: "Tetecafa cunubuhum anil medaci'i yed'ûne rabbahum havfan ve tama'a ve mimma razaknahum yunfikun." Benim o has kullarım, Allah bizi o haslardan eylesin. Ne yaparlar? Yanlarını yataklarından ayırırlar. Yanları yataklardan ayrılır, namaza kalkarlar. Uykuyu bölüp kalkma sıcacık yataktan, hele yazın kısa gecelerde ya da kışın soğuk gecelerde, değil mi? Kalkıp Allah'ın huzuruna varmaları o kadar üstün ki tetecafa cunubum anil medaci yed'ûne rabbahum havfan ve tama'a, ve onlar hem Allah'ın rahmetini umarak, nimetlerini, ihsanlarını, ikramlarını umarak isterler, dua ederler. Hem de Allah'a saygı ile, Allah'tan korkarak, azabından korkarak, ona isyan etmekten korkarak yönelirler, yalvarırlar, dua dua yalvarırlar. Ve mimma razaknahum yunfikun, ve verdiğimiz nimetlerden Allah yolunda, hak yolda infak ederler. İslami hizmetlerde, fakiri fukarayı da doyurmada vesairede, hayırlarda ne yaparlar? Mallarını sarf ederler diyor. Bir sonraki ayette de bunun ne kadar önemli olduğunu da vurgulamak için sonucunu söylüyor adeta. Yani Secde suresinin 17. ayeti kerimesi. Ne diyor? فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
Onların yaptığı o yüce kulluktan, salih amellerden onlara verilecek, karşılık olarak verilecek mükafatı kimse bilemez. Hiçbir kul onlara ne gibi güzellikler, mükafatlar hazırlandığını idrak edemez. Sürprizdir. Allah onlara çok yüce mükafatlar, çok yüce ecir ve ücretler, feyiz ve bereketler takdir etmiştir. İşte bu ayette gösteriyor ki gece namazları, farz namazlar olsun, isterse nafile olarak kılacağımız, gönüllü kılacağımız teheccüd namazları olsun, duasıyla, kıraatiyle, zikriyle, tesbihiyle, istiğfarıyla, salatü selamlarıyla çok önemlidir. Özellikle ümmeti Muhammed için mutlaka ama mutlaka şu 3 aylar zaman dilimi içerisinde hiç olmazsa yapalım. Bu geceler çok kıymetlidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gece namazına çok büyük önem verirdi. Uzun uzun gece namazında dualar eder, zikirler eder, kıraat, Kur'an kıraat ederdi. Ve Allah Celle Celaluhu ona İsra ve Miracı lütfetti. Biz ise Es-salatu miracul mümin, namazlar zaten insan için miraçtır. Yücelme, uruc etme, ruhun yücelmesi vasıtasıdır, vesilesidir. Özellikle de şu sıkıntılı zamanlarda ve kutsi zaman dilimleri olan şu 3 aylarda gece ibadetlerine dikkat edelim, manen miraçlar yapalım. Allah kabul eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.